Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasılsın?
Hepinize merhaba.
Nasılsın İsi?
İyiyim, sen nasılsın Süleyman?
Ben de iyiyim.
Ben oradan gidiyorum, hayır. Ben gideceğim.
Bugün süper Bugün Super Hero Tycoon oynayacağız çocuklar.
Dur. Ya. Bana yer bırakmadınız.
Sup. Tamam, şimdi giriyoruz çocuklar. Bu bizim Roblox Kralları ilk videomuz, yani ilk kanalımız. Girip oynayacağız.
Evet, başlıyoruz.
Şimdi beni girmemişten vuruyorlar ya.
Bitti. Bana yer bırakmadınız. Cezası çok kötü olacak, bakarsınız şimdi.
Tamam. Benim komşum oldu İbo. İbo Hulk oldu. Hulk. Ben Thor oldum. İsmail sen nesin?
Söylemiyorum dünkü halim.
Ne olur desene ya.
Green Lantern.
Oha. Güzel bir şey olmuş ama. He, e, biz hayırlısıyla bir kanal açacağız. Böyle vuralım buraya.
Evet.
He, e, kanalımızda yani İbo, ben Süleyman ve İsi İsmail yani olacak. Böyle.
beş yüz yirmi beş param birikti. Drop buradan düşen.
Aha, aha. İbo senin yer. Aa, İbo senin mekanına bastılar. Aa, ben nereye geldim ya? Aa.
Ya bende sürekli koşma yok ya.
iki bin beş yüz geldi ya bana.
Bana neden gelmiyor?
Kutulardan geldi, kutulardan.
Sormak lazım. Ne diyorsun?
elli geldi şimdi.
Şimdi bitti. Bu. Çekil yerimden lan. Geberdin zaten.
üç K üç oldu. Her şeyi koyuyorum ama param yetmedi.
Lan benim bittiniz lan.
Aa, param bitmiş, param, param, param. Ben bunu alabilir miyim?
Süleyman kaç param var?
Benim kırk oldu, şimdi üç yüz altmış. dört yüz on.
Lan ağla benim altı yedi yüz beş.
yedi yüz beş mi? Benim bayağı üç kon var idi. Ya hiçbir şey alamıyorum ya.
Benim bin yedi.
Bu nasıl oyun ya?
Şimdi en ahırda silahlar çıkartıp bir yerde kapışacağız.
Evet. Ben silahla çıkarmadım ya hala.
Ben level dördüm. Siz nesiniz? Siz kaç levelsiniz?
Ben level üçüm.
Aa, ben senden iyiyim. Dördüncü levelin yarısından biraz azım. Şu arada güzel hoplanıyor ya. Aha! İbo.
Evet. Al.
İbo beni mi geliyordun? Beni öldürmeye mi geliyordun? Aa, kaç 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 kaç. Hayda İbo. İbo ses versene. İbo.
Gel lan Süleyman.
Şimdi nasıl gideceksin? Ha.
Allah.
Sen nasıl çıktın ya?
Sen geçtim oğlum.
Çocuklar bu Roblox Kralları e, kanalında da bir tane daha e, bir yerden de çekiyoruz. Oyunların şahı var oradan.
Evet.
Orada İbo'nun kanalı. Orada da ben varım. Ama bu kanalın yani e, sahibi benim. Yani. Aa, düz kabağıma bir.
Evet.
Aha.
Alacaktım Süleyman nereye gitti ya?
yedi yüz elli geldi.
Ya.
Para çok yavaş artıyor ya.
Benim yerimde çok fazla.
Ultra Dropper mut. Bunu da koyduğumuza göre bunu koyamıyoruz. Hayır.
iki bin beş yüz lan.
Ne oldu?
iki bin beş yüz para aldım oğlum.
iki bin beş yüz ben oyuna ilk defa girende aldım ya iki bin beş yüzü. Sen şimdi ya bir aldım ya. Bir ne ki?
Yani
Adamın mekanına dalacağım şimdi. Aha girdim.
benim param dolu ya.
Adamın mekanına bak ya. Oha.
dört bin.
Oha. Kaç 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 kaç. Çık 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 buradan çık. Adam beni görmesin.
Dropper ultra mega dropper. Mega dropper ultra mega dropper.
Oha.
Aa.
İbo. Geliyorum yanına.
Aa.
İbo'nu öldür Süleyman, sana emrediyorum.
Ya benim mekanıma gitti ya. Aa! Girmeye çalışıyorum, basmaya çalışıyorum. Aa, geldi yanıma. Hayır. Öldürdü beni ya. Kafam gitti, kafam kafam.
Neyle öldürdü seni?
İbo alacağın olsun ama ya.
İbo'ya bir tanesini koyacağım şimdi görecek. Geldim İbo.
İbo'nun hiç sesi çıkmıyor. Bugün sakin.
İbo yok.
İbo! Bir ses versene. Sesini isterim İbo.
İbo İbo'yu bitiriyorum zaten. İbo sen bittin, geliyorum.
Geliyor bak, isi geliyor İsmail. Ya bay bayılıyorum ya bunun üzerinde böyle böyle. Gidelim biraz mekan basalım, mekanı basalım böyle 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 böyle, haydi haydi haydi. Sen ikinci kata çıkmışsın ya. Ben, sen o kadar parayı nereden aldın ya?
Gel lan gel. Sıkıyorsa gel lan. Ne oldu?
Aha girdi. Girdi.
Geberdi.
Allah kaçıyoruz.
Bak sen geber.
Kaçıyoruz. Aa, ya İbo öldürmesene. Kafam.
İbo mu öldürdü seni? Şimdi bittiniz lan siz, geliyorum.
Bana ne oldu? İbo.
Yolda birini gerekiyor.
İbo. Aha.
Gel lan buraya korkak İbo seni.
Aldık.
Lan hepsini alıyor.
Alamıyoruz.
Lan bırakın onu.
Çocuklar biz Robux'suz oynayacağız yani. Biz real yani Robux oynamadan nasıl oynanılır? Yani Robux'suz nasıl oynanılır? Kendini nasıl geliştirirler? Öyle bir şey yapacağız yani. Ya onun için beş K verdim ya.
Geber lan.
Bayaktandır biriktiriyorum biriktiriyorum bir tane onun için mi ya? sekiz bin beş yüz.
Ben de bir silah çıkartacağım artık ya. Oha. Oo. Yes. Gidelim bir bakalım. İbo. İstersen çık karşıma bakayım. İbo neredesin? Oha, ne oluyor?
İbo bitti zaten. Beceriksizin teki zaten.
Neredesin İbo?
İbo beceriksizin teki.
İbo gelsene buraya. Bir şeyi test edeceğim. Oo.
Ama siktir şimdi bak şimdi ne yapacağım.
Oo.
Süleyman.
Ayağa vuramıyorum.
Süleyman.
Vurulmuyor ya bununla. Allah kaç.
Süleyman.
Oha vurdum.
Vuramadım.
Başka adamı vurdum ya.
Beni vurdun.
Neredesin sen ya?
Arkana bak istersen. Geber. İbo'nun dersini vermeye gidiyorum ben.
Şimdi göreceksin sen.
İbo senin yerindeyim lan.
Oo, kılıçla geliyorum. Geliyorum Misi.
İbo bu otuz dört parası değişmiş.
Gel.
Çalacağım şimdi.
Ya ne oldu ya bana? Birdenbire gittim. Ya.
Onun parasını yarısını çaldı.
Oo.
Evet. Evet şimdi beni beni söyleme ya. Gel gel.
Oo, öldürdüm.
Sen dibine geldin lan.
Öldürdüm. Şimdi daha bana ne oldu?
Hadi gel. Geliyor.
Gel, gelsen ne olacak ki?
Geliyor. Al. Aha İbo çıkartıyorum hadi. Lan beni nasıl yapıyorsun?
Yes.
O ne lan?
yüz verdi. Ve yes. Aldım, gel. Gelen gibi öldürürüm. Tamam tamam sen. Yeah.
Lan siz bittiniz. Süleyman.
İbo. Ne oldu İbo?
Efendim.
İsil sen ne diyorsun?
Senin yerindeyim lan.
Ne? Benim yerimde misin?
Seni. Ha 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 ha.
Hemen çık oradan.
Ben, ben geberteceğim lan seni ben. Ha, ha.
Ya o seni de öldür.
İkimiz de geberdik.
Seni de öldürdüm, kendim de öldüm ya. <laughs> Nasıl bir şanssızlık ya bu? Para on üç bin olmuş ya. yirmi k oldu.
Benim otuz K var lan. Benim yirmi dört K beş yüz.
yirmi dört K mı? Bende iki K kaldı ya. dört K oldu.
Lan. Geldi.
Çıkma. Çıkma bak. Geliyor. Alıyor ve geliyor. Sonra ben onu gebertiyorum. Yes.
Ne diyorsun lan sen? Çok güldün lan.
Şimdi göreceğiz kim çok güldü. İbo'nun mekana sızmak isteyeni kafam buraya sıkıştı. Buranı kapatabilsem eğer, kapatamadım. on sekiz bin lazım oraya.
Nasılsın?
Ah, ah! Nerede geldin sen ya?
Ben senin yerinde acemi bir hırsızım.
Geliyorum şimdi. Havalar atma. Geliyorum, geliyorum. Bekle sen.
Gel bakalım.
Neredesin? Kaçtı. Kaçtı.
Gel bakalım küçüklerin efendisi. Gel bak küçüklerin efendisi gel. Korkak.
Ne oldu? Nereye gitti ya bu?
Gel o zaman.
Ya! Şimdi göreceksin sen.
Ne oldu lan? Bana hava atmayın lan. Gebertirim.
Şimdi göreceksin sen. Neredesin sen?
Nerede bu? Oho, içeri paramı almaya çalışıyorsun.
Aldı aldı.
Kaçıyor. Öldü. Aa.
iki bin para aldım senden.
Para alabiliyor musun sen? Benden.
Evet, iki bin artık alabiliyorum. Aa, Süleyman'ın yerine mi sızdı? Hadi bu. Bitirelim bunu, gebertelim lan.
İbo gelsene bir. Bir söz diyeceğim sana.
İbo'nun hiç sesi çıkmıyor. Bittiniz lan siz. Aa, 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 aa.
Biri bana dostluk gönderdi. Lan sen burada ne yapıyorsun? Aa, ben öldüm.
Hiç biraz canım gitmedi.
Çünkü ben birdenbire seni gördüm. Aa, İbo sen misin Hulk?
Lan yine gebertti.
Ne oluyor ya? Şimdi göreceksin sen. Neredesin? Neredesin? Bak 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 bak. Gel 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 gel.
Lan özel gücümü kullandı.
İbo gelsene ya.
Gelmiyor.
Gel gel.
İbo'nu görüyorum ben. Lan görmüyorum oğlum.
Korkuyor korkuyor.
Ben git.
Sen bak burada ne yapıyorsun böyle?
Lan sen ne adamsın?
Kalbine sapladım ya.
Videonu ya, bu ne lan?
<laughs>
Ya ne yapıyorsun siz? Bana benim altmış altı ve sekiz para var. Lan ben çok.
Lan dövüşmek maksadıyla gelmiyorum. Bir senin mekanına bakayım, ondan sonra gideceğim. Bak dövüşmeye gelmiyorum. Vallahi billahi dövüşmeye gelmiyorum. Kapını açar mısın lütfen?
İyi.
Bak dalaşmaya gelmiyorum. Vurmaya gelmiyorum. Bak vursaydım şimdi vurardım. Yapmayacağım hiçbir şey. Bakıp gideceğim.
Ben senin yerine gittim de bak. Süleyman'ın yerine saklandım.
Ya niye giriyorsun ya? Ben sana bir şey yaptım mı ya? Bak böyle olursun işte.
Lan paramı
Paramı da alıyor, yüz yetmiş verdi ya.
ağla.
Şimdi senin evine sızacağım, dur bekle. Bekle lan. Geliyorum.
Kaç istiyor? otuz altı bin. Ben onu alamam.
Kapıyı kapat. Aç lan kapıyı korkak herif. Aç lan kapıyı. Öldür bakalım nasıl öldüreceğim.
Korkak herif asıl sensin lan.
Ha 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 arada bak. Lan gel lan buraya. Yakalayamam ki yakalayamam. Nasıl geziyor?
İbo sen sen misin bu?
Yakalayamam.
İbo'ymuş.
Yakalayamam. İbo bizden
Seni aha vurdum seni.
Eyvah. Yakalayamam ki. Yakalayamam ki.
Ya. Şimdi görürsün sen.
Süleyman bir değişiksin değil mi? Yakalayamazsın. Yakala bakalım. Korkak herif. Yerime gidelim görürsün lan sen. Kaç kaç kaç.
Tamam, burada bitirelim. İbo sen de gel.
Gidelim mi lan?
İbo burada bitirelim.
Kaç dakika oldu?
Gelin buraya.
Kaç dakika oldu?
yirmi dakika. Gel gel gel.
Geliyor.
Gelin. Hepiniz benim ardımca. Sağ olun çocuklar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.